Fethiye'deki sanat dalının eserlerini tanıtmak amacıyla Fethiye Kültür Sanat Derneği ve Ressamlar Derneği'nin ortak katkılarıyla Fethiye Özer Olgun Kültür Merkezi'nde resim sergisi açıldı.
Bu üçüncüsünü düzenlediğimiz bir karma sergi. Özelliği de on dört sanat dalının eserleri mevcut. Geleneksel Türk sanatlarından modern sanata kadar tüm eserlerin birkaç örneğini, birer ikişer üçer örneğini getirdik. Bir yıllık bir dernek olmamıza rağmen bu üçüncü sergimiz bundan sonrası yolda geliyor. Benim adım Tomris Okçu. <laughs> Kültür Sanat Derneği'ne üyeyim, Yönetim Kurulu Başkanıyım. Bütün sanatçı arkadaşlarımızı, severleri bekliyoruz. Valla dernek olarak biz eğer bu insanlara haberi ulaştırabilirsek geliyorlar. Haberleri olmazsa maalesef gelmiyorlar. Biz de elimizden geldiğince siz gibi medya mensuplarından bu bilgileri yaymanızı istiyoruz ki gelsinler, görsünler. Çünkü çok sanatsever insan var Fethiye'de.
Ben Hakkı Yücel, Fethiye Kültür Sanat Derneği Başkanıyım. Tomris Hanım'ın da bahsettiği gibi derneğimizi yaklaşık bir yıl önce kurduk. Amacımız burada Fethiye'de yaşayan sanatçıları bir araya toplayıp bir envanter oluşturmak ve sanatçılar güç birliğini kurmak. Bunda da bu üçüncü sergimizde başarılı olduk gibi geliyor. Sergimiz bir hafta açık kalacak, cumartesiye kadar. on ikiden akşam yirmi bire kadar sergimizi sanatseverler Fethiye'de ziyaret edebilirler. Evet, bunlar planlama dahilinde eğitimlerimiz. Okullara yönelik çalışmalar sürdürmeyi planlıyoruz. Okullarda zaten Milli Eğitim'in hazırlamış olduğu STEM diye bir çalışma var. Bu çalışmanın içerisinde okullara yönelik sanat eğitimleri vermeyi düşünüyoruz. Onun için Milli Eğitim Müdürleriyle bir görüşme yapacağız veya okul müdürleriyle. Sanatçılarımız arasında okullarda görsel sanat eğitmenleri de var zaten. Onlar da bunu destekliyorlar.
Katılımcılarınız kimleri kapsıyor? Yani bir yaş aralığı var mı?
Yok, hayır. Ee, ama e, tabii e, bizdeki sanat anlayışı şöyle. Ben emekli olduktan sonra bir şeyle uğraşayım e, duygusu çok yaygın. Biz bunu gençlere doğru yaygınlaştırmaya amaçlıyoruz. Öncelikle zaten e, derneğimize gelen gençlere biraz ayrımcı davranıyoruz. Yani onları e, sanata kazandırmak için e, çalışmalar yapıyoruz diyebilirim.
Sevdiğini bulmaya çalışıyoruz.